Deniz taksiler deniz ulaşımında alternatif ulaşım araçları olarak bir süredir hayatımızdalar. İstanbul'un trafiğinden kaçmak isteyenlere 2013 yılından bu yana hizmet veren Yupi Deniz Taksi firması tamamen yerli üretim olan engelsiz deniz taksi ile engelleri kaldırıyor. Eski bir offshore yarışçısı olan Josef Muhlbauer, namı diğer Yupi'den markanın hikayesini dinledik.
Neden Yupi? Yani benim isim Josef Mühlbauer. Nasıl İbrahim İbo diyorlar. Almanya'da Yupi Josef'e diyorlar. Bir şey yapmak istedik. İşte bir yeni bir fikir olduk. İşte adalar arasında vapurlar çok dolmaya başladı ve çok zor ulaşım oluyordu. İşte biz de işte birazcık daha lüks olsun diye bir taksi denedik ve bayağı uzun zamanda beri 92'den itibaren biz yolcuları önce guletle taşıdık. Ondan sonra bir başka sürat tekneyle. Sonra böyle bir taksi yaptık. Sonra düşündük de engelliler için de cevap vermek için bir engelli taksi yapalım. Ki bizim şeyden de işte devletten de işte bu iskele sorunları var. Ki bu engellileri de işte güzel iskeleler yapsalar aynı Avrupa'daki gibi ki herkese hitap etsin. Onun için öyle bir şeye başvurduk ve inşallah başarılı oluruz. Ben aynı zamanda yarışıyordum. İşte 2000 senesinde İtalya'da yarıştım, Gibraltar'da yarıştım çift motorlu. Sonra biz İstanbul Offshore Kulübü kurduk. Burada Türkiye'de işte Gaziantep'te, Ankara'da, Mersin'de yarışları düzenledik. İstanbul Offshore Kulübü olarak. Onlara da katıldık.
Deniz taksi kaptanı Gökhan Çakır da Yupi ile yolların kesişmesini ve engelsiz deniz taksinin özelliklerini sizler için GİSBİR TV'ye anlattı.
İstanbul'daki trafik ve adalardaki ulaşımın sıkıntısından dolayı böyle bir ihtiyaç doğdu aslında. Bu dünyanın çok çeşitli yerlerinde yapılıyordu. Biz de bunu Türkiye'ye daha teknemizin tasarımı olarak Türkiye'ye uygun bir şekilde getirdik. Şu an Yupi Taksi'nin içindesiniz. 10 kişilik taksimiz her yere yanaşabilme özelliğine sahip. Özellikle Marmara'da iskele zorluğunun olduğu yerlere yanaştığımız için yani her kıyıya, her taş parçasının her yere yanaşabileceğimiz bir teknenin içindesiniz. Bu taksinin özelliği her hava koşulunda gidebilme özelliğine sahip. Zaten taksi adı üstünde çok hızlı ulaşıma yapmak istiyoruz. Bu da bu taksiyle mümkün oluyor. Çünkü iki tane 165 beygir Steyr makinesi var. Oldukça süratli gidiyor ve çok stabil gidiyor yani.
Taksinin kaptanı bu hizmetin benzerlerinin olduğunu ancak uygulamada ilk olduğunun altını çizdi.
Örnekleri var ama uygulamada ilk diyebiliriz. Çünkü bunun çalışmaları yapılmış ama aktif olarak kullanılan ilk engelli deniz taksi diyebiliriz.
Çakır, deniz taksi hizmetinin eskiye oranla daha ucuz olduğunu ve bu ulaşım şekline talebin giderek arttığını söyledi.
Daha maliyetliydi. Biz bu olayı daha sık hayata sokmak istediğimiz için daha uygun hale getirdik.
Tabii 10 kişi bindiği zaman daha uygun hale geliyor. Bir kişi bindiği zaman biraz daha masraflı oluyor. Talep gerçekten çok fazla. Yani biz de bu talebi karşılamak için 5. yılımızda her sene farklı türde, farklı özellikle tekneler koyduk. İşte en son 2017'de çıkardığımız tekne bu. Hem engelli, hem daha süratli, hem daha güvenli bir şekilde yolculuk yapıyoruz.